Arkadaşlar selamünaleyküm. Uzunca bir süredir ayrı kaldık sevgili dostlar ve bu süre boyunca dünyada birçok gelişme yaşandı. Tabii biz geriye giderek değerli vaktinizi almayacağız. Şanlı Türk Devleti şu an ne durumda, nelerle uğraşıyor, Necip Türk milletini neler bekliyor ve Türkiye hakkında kim ne diyor? Her zamanki gibi yabancı basını, makaleleri ve uzmanları değerlendirerek kendi yorumumuzu da katarak sizleri hiç bekletmeden tekrar bilgi alışverişine başlayalım. Şimdi sevgili dostlar, bildiğiniz gibi ABD'de Birleşmiş Milletler Zirvesi gerçekleşti. Görüşmeler de hala devam ediyor. Ancak genel kurulda herkes aklındakini söyledi ve ana gündem maddesi bildiğiniz gibi Filistin meselesi. Türkiye'nin burada çok büyük bir çabası var ve bu katliamın durmasına dair ve bu durum Trump ile İslam ülkelerinin toplantısındaki oturma düzenine de yansımış durumda. Cumhurbaşkanı Erdoğan burada masa başında Trump ile beraber oturdu. Diğer ülke liderleri ise masanın etrafında toplandılar. Şimdi bir görüntü hatırlatayım size. Aynı bu Trump Avrupalı liderleri bildiğiniz gibi tesbih tanesi gibi karşısına masanın etrafında alçak sandalyeye dizmişti biliyorsunuz. Bu bir ülkenin dış politikasının gücünü, özgürlüğünü, bir ülkenin sarsılmaz duruşunu gösteren bir kare kesinlikle. Sen kimsin ki ben senin karşında tesbih tanesi gibi sıraya geçeceğim. Sen neysen ben de oyum demektir bu. Ancak bunu diyebilmek için işte Türkiye gibi mükemmel bir jeopolitik konuma ihtiyacınız var ve bu konumu da müthiş bir silaha çevirebilme yeteneğine ihtiyacınız var. Şimdi akıllarda bir soru. İyi de derin mevzu, madem o kadar güçlüyüz niye Amerika ile bu kadar içli dışlıyız? Gazze'de malum soykırımcıyı bu kadar desteklediği halde ABD. Sevgili dostlar, ne demiş eskiler? Dostuna yakın ol ama düşmanına daha da yakın ol demişler. İşte bana göre Türkiye tam da bunu yapıyor şu anda. Ve ABD'nin Ankara Büyükelçisi ve Suriye Özel Temsilcisi Barak'ın yaptığı açıklamaya gelecek olursak bugün. Temsilci Barak'ın şöyle bir açıklaması var. Bildiğiniz gibi Orta Doğu'da asla barış olmayacak. Çünkü Arapçada boyun eğmek kelimesinin bir karşılığı yok dedi ve Orta Doğu ülkelerinin ABD ve malum devletin planlarına uymadıkları sürece bu savaşların devam edeceğini öne sürerek kısaca biz Orta Doğu'yu karıştırmaya devam edeceğiz demiş bu malum devletin uşağı.
Orta Doğu'da nihai hedef ne sorusuna bilmiyorum, kimsenin bildiğini de sanmıyorum diyerek burada olmaya ve burayı karıştırmaya, malum devlet adına karıştırmaya devam edeceğini ilan etmiş oldu bu ABD. Hatta küstahlık bitmedi ve bakın ABD Dışişleri Bakanı bugün dedi ki ülkeler meseleleri halletmek için adeta ABD'ye yalvarıyor. Orta Doğu görüşmelerine bizi de dahil edin, el sıkışmamıza müsaade edin diyorlar. Erdoğan da bu hafta Trump'ın savaşı bitirmesini istemek için bu hafta Beyaz Saray'a geliyor dedi. Bu adamlara Erdoğan'ın Birleşmiş Milletler konuşması iyi batmışa benziyor sevgili dostlar. Erdoğan dünya 5'ten büyük dedikçe Birleşmiş Milletler Genel Sekreterine Birleşmiş Milletler'de değişimi başlatın biz de destek verelim dedikçe Birleşmiş Milletleri sadece kendi çıkarları için kuranlar huzursuz olmaya başladı ve bu açıklamaları yapmaları da tabii ki gayet normal. Ancak şunu net ifade etmekte fayda var. Dün Türkiye'de muhalif gazeteci olarak bilinen bir gazetecinin Türkiye 100 yıl sonra dış politikada artık gerçekten bağımsız açıklaması işte içeride dışarıda birilerinin asla kabullenmek istemediği yeni Türkiye gerçeğinin ta kendisidir. Sevgili dostlar, Türkiye Filistin adına hiçbir şey yapmıyor lafları benim adıma saçmalıktan başka hiçbir şey değil. Bugün Kolombiya Devlet Başkanı çıkıp bütün dünya orduları birleşmeli ve bu soykırımı durdurmalı diyorsa, Birleşmiş Milletler'de ABD hariç neredeyse tüm ülkeler malum ülkeyi kınıyor ve sert ifadeler kullanıyorsa bu işin asıl mimarı kesinlikle Türkiye'dir. Ve ben zamanında bu işin mimarı Türkiye olacak demiştim. Çünkü açıklamalara rağmen bunu askeri anlamda gerçekleştirebilecek tek ülke kesinlikle Türkiye sevgili dostlar. Ve Türkiye bana göre diplomasi diplomasi savunma sanayini güçlendirme sürecinde uluslararası toplumu kesinlikle buna hazırlıyor. Çünkü malum ülkeyi vurmak Türkiye için asla önemli değildir. Asıl önemli olan Türkiye gibi bir ülke için sonrasında yaşayacaklarıdır. Kıbrıs'ta biz bunu çok iyi gördük çünkü. Şimdi size Filistin meselesini özellikle son dönemde çok güçlü bir şekilde gündeme getiren ve malum devlete yaptırımlarla en sert tepkiyi veren ülkelerden İspanya'nın malum ülkenin batılı dostları tarafından nasıl bir tuzağa çekilmek istendiği bilgisini vereceğim şimdi size. Şimdi İspanya Filistin meselesine yaklaşımı nedeniyle bildiğiniz gibi Türk halkının da gönlünde taht kurmuş durumda. Ancak bu birilerinin hiç hoşuna gitmiyor tabii ki ve hamleler de gelmeye başladı zaten.
Şimdi bugün İspanya Savunma Bakanı Robles, Litvanya'da bulunan NATO üssündeki 8 savaş uçaklarını, İspanya savaş uçaklarını ve İspanyol askerlerini ziyaret etmek için bu üsse geliyordu. Bakanı taşıyan uçak Avrupa'da tek Rus toprağı olan Kaliningrad yakınlarından geçerken uçağın GPS sistemi kısa bir süreliğine elektronik saldırıyla devre dışı bırakıldı sevgili dostlar. Ancak uçakta yedek çok güçlü bir askeri GPS sistemi vardı ve bu sayede sıkıntısız uçak Litvanya'ya indi. Buraya kadar yaşanan bu. Geçtiğimiz gün Trump ne demişti sevgili dostlar? Zelenski'ye desteğini açıklayarak Avrupa'daki NATO misyonları Rus jetlerini sınır ihlali yaparsa vurmalı demişti. Trump'ı birileri konuşturdu. Burası bir. İkincisi ise bugün basın toplantısında Litvanya'nın Dışişleri Bakanı'ndan geldiği ikinci madde ve Rusya'nın hava araçlarını bu bölgede bulunan 8 adet İspanyol Eurofighter savaş jetleri vurmalıdır dedi basın açıklamasında. İspanyol Bakan ise bu talebe barıştan yana olduklarını dile getirerek bu talebe cevap vermekten kaçındı ve en doğrusunu da yapmış oldu. Ve Litvanya'ya bakıyoruz, Filistin'i devlet olarak tanımayan ülkeler listesinde olduğunu görüyoruz. Litvanya'nın bu isteği ABD'den talimat aldığını ve Rusya-Ukrayna savaşının uzatılması için bir adım olarak görülebilir. Malum ülke ise burada bir taşla iki kuş vurmuş olacak. Hem İspanya'yı Filistin'e olan desteğinden dolayı cezalandırmış olacak hem de Gazze'yi Rusya-Ukrayna savaşını gölgesinde bırakarak unutturmuş olacak. İşte bu sebeple bu savaşın bitmesi ne ABD'nin ne de malum ülkenin işine geliyor. Ancak net olarak ifade ediyorum, ABD ve avaneleri bu Gazze meselesinin enkazının altında kesinlikle bir gün kalacaklar. Bu düşünce bende net sevgili dostlar. ABD'den gelen sert tepkilerin sebebi işlerin hiç de istedikleri gibi gitmediğindendir ve bu sebepledir. Mısır'la ilgili bir bilgi vermek istiyorum sizlere. Bildiğiniz gibi Mısır ve Türkiye 13 yıl aranın ardından ilk defa Akdeniz'de ortak askeri deniz tatbikatı yapma kararı almışlar ve bu uluslararası basında da çok fazla dikkat çekmişti. Şimdi bu tatbikat bugün başladı sevgili dostlar. Ayrıca Mısır Cumhurbaşkanı Sisi daha önce İslam İşbirliği Teşkilatı'nda yaptığı konuşmada İsrail kırmızı çizgiyi artık aştı diyerek dikkat çekici bir açıklama yapmıştı. Tatbikatın bu açıklamanın ardından yapılması bize şu mesajı verebilir. Yeterli olmasa da acaba batılı ülkeler Filistin konusunda tam manasıyla uyanmışken Araplar da Katar bile vurulduktan sonra ABD güvenlik garantisi verse bile asla güvende olmadıklarını anlayarak uyanmaya başladılar mı acaba diye düşünmeden edemiyor insan.
Sevgili dostlar, şehit edilen eski Mısır Devlet Başkanı Mursi ölmeden önce şöyle bir şey söylemişti. Türkler Akdeniz'e inince kimin kazandığını esas o zaman anlayacaksınız demişti. Onun dediği gibi bugün Şam'dayız ve Akdeniz'deyiz. Yarın bu yol Kudüs'e çıkar, hiç kuşkunuz olmasın. Türk devlet aklı kimsenin aklının almayacağı şekilde çalışır. Zamanında başına 10 milyon dolar ödül konan Suriye'de bir terörist dedikleri adamı alır, Cumhurbaşkanı sıfatıyla bugün gördüğünüz gibi New York sokaklarında elini kolunu sallayarak gezdirir Türk aklı. Yaptık mı? Yaptık. Devamı gelecek mi? Fazlasıyla evelallah. Güzel bir bilgiyle bitirelim bakın. Uluslararası Güvenlik Analizleri sitesi Türkiye'nin Delta V şirketinin HISTEP roket fırlatma platformuyla Sinop'ta gerçekleştirdiği başarılı testler ile artık Türkiye'nin hipersonik roket teknolojisi çağına girdiğini açıkladığı site. Ve Türkiye Sinop'tan fırlattığı roketle 200 kilometre irtifayı aşarak uzaya çoktan çıktı. Türkiye'nin roketi Mach 5 hıza ulaşarak sıcak ayırma testini başarıyla gerçekleştirdi ve iki aşamalı roket sistemlerinde çığır açtı. İşte bu Türkiye'nin savunma sanayi alanında sadece bilinen yüzlerinden bir tanesi. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımızın yorum ve analizlerini beğeniyor ve bize destek olmak istiyorsanız videolarımıza yorum ve beğeni bırakabilir. Ayrıca değilseniz en yeni videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Yeni bir derin mevzuya kadar Allah'a emanet olun dostlar.